Çanakkale içinde bir yolu geldi. Analar babalar
Mehmetoğlu Hasan, İzmir. Burada. Ahmetoğlu Temel, Trabzon. Burada. İsmailoğlu Bayram, Ankara. Burada. Yusufoğlu İbrahim, Mersin. Burada. Numanoğlu Cemal, Diyarbakır. Burada.
Adımız bir, anımız bir, acımız bir. Biz büyük bir aileyiz. Kuzeyden güneye, doğudan batıya, tek bilek, tek yüreğiz. Biz Türkiye'yiz.
Türklüğü, Cumhuriyeti veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni alenen aşağılayan kişi altı ayda.
Bundan kim rahatsız? Türkleri soykırımcı ilan etmek isteyen lobiler, bin yıllık kardeşliği bozmaya çalışan işbirlikçiler, Türklüğe hakaretle görevli fikir fakiri, sözde aydınlar rahatsız. Uyan Türkiye! Şimdi birlik zamanı.